Herkese merhaba. Bugün sizlerle insanlık tarihinin en karanlık ve gizemli sayfalarından birini çevireceğiz. Birinci yüzyıl Londra'sının sisli sokaklarında dehşet saçan bir gölge, Karındeşen Jack. Bu isim, yüzyılı aşkın bir süredir hem korku hem de merak uyandırdı. Bu acımasız katil kimdi? Neden bu kadar vahşi cinayetler işledi? Ve en önemlisi, nasıl oldu da toplumun ve polis teşkilatının gözü önünde bu kadar uzun süre iz bırakmadan yaşamayı başardı? Birlikte, tarihin tozlu sayfalarını aralayacak, olay yeri raporlarını ve görgü tanığı ifadelerini inceleyeceğiz. Hazır olun, çünkü bu yolculuk sizi Londra'nın kalbindeki en karanlık köşelere götürecek. bin sekiz yüz seksen sekiz yılının Ağustos ayında, Whitechapel'ın dar ve loş sokaklarında bir huzursuzluk hakimdi. Sokak lambalarının yetersiz ışığı, yoksulluğun ve umutsuzluğun kol gezdiği bu bölgeye tam anlamıyla ulaşamıyordu. İşte tam da bu karanlık ve kasvetli atmosferde, tarihin en ünlü seri katillerinden biri ortaya çıktı. Karındeşen Jack. Kurbanlarının neredeyse hepsi, toplumun en alt tabakasından, hayatlarını zor koşullar altında kazanmaya çalışan kadınlardı. İlk kurbanımız Mary Ann Nichols. otuz bir Ağustos bin sekiz yüz seksen sekiz sabahı Bucks Row'da ölü bulundu. Boğazı kesilmiş ve vücudu korkunç şekilde parçalanmıştı. Nichols'ın cansız bedeninin bulunmasından sadece bir hafta sonra sekiz Eylül'de Annie Chapman, Hanbury Street'te ölü bulundu. Chapman'ın da boğazı kesilmiş ve karnı yarılmıştı. Bu cinayetlerin vahşeti tüm Whitechapel'ı derinden sarstı. Polis, katilleri yakalamak için yoğun çaba harcıyordu. Ancak karındeşen Jack, gölgesini Whitechapel sokaklarına düşürmeye devam ediyordu. otuz Eylül gecesi, Elizabeth Stride ve Catherine Eddowes adlı iki kadın daha, Karındeşen'in kurbanı oldu. Stride'ın cesedi, Berner Street'te boğazı kesilmiş halde bulundu. Eddowes ise Mitre Meydanı'nda ölü bulundu. Eddowes'in cesedi, diğerlerine göre daha vahşice bir şekilde parçalanmıştı. Yüzü tanınmaz haldeydi ve iç organları çıkarılmıştı. Bu cinayetler, Londra halkını ve medyayı derinden etkiledi. Whitechapel cinayetleri, sadece kurbanlarının sayısı ve cinayetlerin vahşetiyle değil, aynı zamanda katillerin profilinin gizemiyle de dikkat çekiyordu. Karındeşen Jack, toplumun her kesiminden insanın şüphelendiği, gölgesini her yere düşüren bir hayalet haline gelmişti. Bu cinayetler, on dokuzuncu yüzyıl Londra'sının toplumsal yapısına, yoksulluğa ve kadınlara bakış açısına dair önemli ipuçları sunmaktadır. Karındeşen Jack'in kimliği hiçbir zaman kesin olarak belirlenemedi.
Whitechapel cinayetlerinin ardından Londra polisi katilleri yakalamak için geniş çaplı bir soruşturma başlattı. Ancak Karındeşen Jack geride çok az iz bırakarak polis teşkilatını yanıltmıştı. Polis, ilk olarak Whitechapel'da yaşayan ve kurbanlarla teması olabilecek kişileri mercek altına aldı. Kasaplar, cerrahlar ve hatta kraliyet ailesinin üyeleri dahil olmak üzere pek çok kişi şüpheli olarak görüldü. İlk şüphelilerden biri, deri önlüklü lakaplı bir Yahudi kasabı olan John Piser'dı. Ancak Piser'ın cinayetlerle bir bağlantısı olduğu kanıtlanamadı. Bir diğer şüpheli ise Montague John Druitt adlı bir öğretmendi. Druitt, son kurbanın ölümünden kısa bir süre sonra intihar etmişti. Ancak Druitt'in cinayetlerle bir bağlantısı olduğuna dair somut bir kanıt bulunamadı. Polis, Karındeşen Jack'ten geldiği iddia edilen bir dizi mektup da aldı. Ancak bu mektupların gerçek olup olmadığı ve gerçekten katilden gelip gelmediği tartışmalı bir konu olarak kalmaya devam etti. İlk şüphelilerin ve yanlış yönlendirmelerin çokluğu, Karındeşen Jack olayının çözülmesini zorlaştıran en önemli etkenlerden biriydi. Cinayetler bir süre sonra durduruldu ve Karındeşen Jack olayı, tarihin en büyük çözülemeyen gizemlerinden biri olarak kalmaya devam etti. Bu olay, on dokuzuncu yüzyıl Londra'sının karanlık ve gizemli yanını gözler önüne sermesi açısından önemlidir. Belki de bir gün, modern adli teknikler sayesinde bu gizemli katilin kimliği ortaya çıkacaktır. Bir asırdan fazla bir süredir, Karındeşen Jack'in gölgesi, Whitechapel üzerinde bir kabus gibi belirdi. Ancak zaman, yeni teknolojiler ve yeni umutlar getiriyor. yirmi birinci yüzyılın adli tıp teknikleri, bu tarihi bilmeceyi çözmek için benzeri görülmemiş fırsatlar sunuyor. Özellikle D N A analizi, Karındeşen Jack vakasında yeni bir sayfa açma potansiyeline sahip. Bir zamanlar yetersiz olan kanıtlar, katilin kimliği hakkında önemli ipuçları sağlamak için artık günümüz teknolojisiyle yeniden incelenebiliyor. Örneğin, olay yerinde bulunan ve o dönemde kimliği belirlenemeyen D N A örnekleri, potansiyel şüphelilerle eşleştirmek için artık gelişmiş tekniklerle karşılaştırılabiliyor. Son yıllarda bazı araştırmacılar yeni D N A analizleri yapmak için eski kanıtları kullandılar ve bazı şüphelilerin isimlerini gündeme getirdiler. Örneğin, Aaron Kosminski adlı Polonyalı bir berber, iki bin on dört yılında yapılan bir D N A analizinin ardından önemli bir şüpheli haline geldi. Ancak bu bulgular bilim camiasında tartışmalara yol açtı ve kesin bir sonuca varılamadı. D N A analizlerinin yanı sıra, Karındeşen Jack'in gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için modern suç profil çıkarma teknikleri de kullanılabilir.
Bu profil, dönemin sosyal ve kültürel yapısıyla birleştirildiğinde, Karındeşen Jack'in kimliğine dair daha net bir resim sağlayabilir. Ancak şimdilik, Karındeşen Jack'in gerçek kimliği, Londra'nın sisli sokaklarında gizlenmeye devam ediyor. Karındeşen Jack vakası sadece çözülememiş olması nedeniyle değil, aynı zamanda yıllar içinde ortaya çıkan çeşitli sansasyonel teoriler nedeniyle de dikkat çekiyor. Bu teorilerden bazıları gerçeklerden uzak olsa da, diğerleri şaşırtıcı derecede ikna edici detaylar içeriyor. Belki de en bilinen ve tartışılan teori, kraliyet ailesini içeriyor. Bu teoriye göre, kraliyet ailesinden bir üye, ünlü ressam Walter Sicard'le gizli bir ilişki yaşıyordu ve bu ilişkiden bir çocuk doğmuştu. Cinayetlerin amacı, bu skandalı örtbas etmek ve gayrimeşru çocuğu ortadan kaldırmaktı. Bir diğer ilgi çekici teori ise Karındeşen Jack'in aslında bir kadın olduğunu öne sürüyor. Karındeşen Jill olarak adlandırılan bu teori, katilin bir ebe veya kürtajcı olduğunu ve kurbanlarını bu nedenle seçtiğini öne sürüyor. Bu teori, o dönemde yaygın olan bir kadının böylesine acımasız cinayetler işleyemeyeceği inancına meydan okuyor. Bu teorilerin bilimsel bir temeli olmamasına rağmen, Karındeşen Jack vakasının insan zihnini ne kadar meşgul ettiğini gösteriyorlar. Ancak şimdilik bu teorilerin hiçbiri kesin olarak kanıtlanamadı ve Karındeşen Jack'in gerçek kimliği bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Bir asırdan fazla zaman geçti. Ancak Karındeşen Jack'in karanlık mirası hala Londra sokaklarında yankılanıyor. Her ne kadar tarihteki en ölümcül seri katillerden biri olmasa da sadece beş kurbanı vardı. Yarattığı korku ve gizem onu popüler kültürde vazgeçilmez bir figür haline getirdi. Karındeşen Jack artık sadece gerçek bir suç hikayesinden daha fazlası haline geldi. O kültürel bir ikon, bir gizem sembolü ve sonsuz bir ilham kaynağı. Kitaplar, filmler, diziler, oyunlar ve hatta müzikaller onun etrafında şekillendi. Her yeni yorum, katilin kimliği hakkında yeni sorular ortaya atarken, Victoria dönemi Londra'sının karanlık ve gizemli atmosferini de yeniden canlandırıyor. Peki Karındeşen Jack'i bu kadar büyüleyici kılan nedir? Belki de cevap, temsil ettiği şeyde yatmaktadır. Çözülemeyen bir gizem, cezasız kötülük ve toplumun karanlık tarafıyla yüzleşme korkusu. Karındeşen Jack, insan doğasının derinliklerinde gizlenen karanlığa ve bu karanlığın her an ortaya çıkabileceği gerçeğine işaret ediyor.
Bugün Whitechapel sokaklarında yürürken, geçmişin hayaletlerinin sizi izlediğini hissedebilirsiniz. Kurbanları anmak için konulan plaketler, bize o korkunç günleri hatırlatırken, insan zulmünün ve gizeminin sınırlarını sorgulamaya devam ediyoruz. Karın deşen Jack vakası, ayrıca adli bilimin gelişmesine de önemli ölçüde katkıda bulunmuştur. Parmak izi, profil çıkarma ve olay yeri analizi gibi teknikler, Karın deşen Jack vakasının ardından önem kazandı ve belki de en önemlisi, bize geçmişin hayaletlerinin asla gerçekten kaybolmadığını, aksine günümüzü şekillendirmeye devam ettiklerini hatırlatıyor. Ve böylece sis perdesini geri çekip Whitechapel'ın karanlık sokaklarında ürkütücü yolculuğumuzu tamamlarken, Karın deşen Jack'in gerçek kimliği bir sır olarak kalıyor. Ancak mirası bizi rahatsız etmeye ve cezbetmeye devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve görüşlerinizi yorumlar bölümünde paylaşmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın.